Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, inşallah bugün tilavet secdesini işleyeceğiz. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de bazı secde ayetleri vardır ve bu ayetleri okuduktan sonra tilavet secdesi yapmamız gerekir. Bâbu sucudu tilaveti. Tilavet secdesi. Sebebuhu ve hukmuhu ve vaktuhu. Tilavet secdesinin sebebi, hükmü ve vakti. Bir, sebebuhu. Sebebi nedir? Et-tilavetu. Tilavet etmektir, okumaktır. Tilavet secdesinin sebebi. Alet-tali ve sami'i. Okuyan içinde, duyan içinde bu tilavet secdesi gereklidir. Fis-sahihi, sahih olan görüşe göre. İki, ve huve vacibun alet-terahi. E, bu tilavet secdesi nedir? E, geniş bir şekilde vacip. Yani kişi istediği zaman bu tilavet secdesini yapabilir. Hemen okuduğu gibi yapmasına gerek olmayan bir vaciptir ama sonuçta kişi üzerine vaciptir. Ama inlem yekun fis salati, namazda değilse eğer, namazdaysa hemen yapması gerekir namaz içinde. Üç. Ve kurihe te'khiruhu tenzihen. Ve bu e, tilavet secdesini ertelemek tenzihen mekruhtur. Dört. Ve yecibu ala men tela ayeten. Ve e, kim üzerine vaciptir? O ayeti okuyan üzerine vaciptir tilavet secdesi. Velev bil farisiye. Arapça dışında okusa, Türkçe'de okusa manasında, İngilizce'de okusa, işte Fransızca'da okusa, Farsça'da okusa, her ne dilde okursa okusun, o ayeti okuduğu zaman tilavet secdesi yapmak kişiye vaciptir. Beş. Ve kıraetu harfi secdeti ma'a kelimetin qablehu ev ba'dehu min ayetiha kel ayeti. Şöyle şimdi burada e, kısaca şunu diyor. Tilavet secde, yani secde ayeti olan, e, tilavet secdesi olan ayeti sadece secde etme emri gelen kelimeyle ve o kelimenin bir öncesi veyahut bir sonrasıyla okunsa tam ayet okunmuş gibidir, secde vacip olur. Yani şimdi tilavet secdesi ayeti var. O ayette sadece bir kelimede secde et emri olur. O secde et emri olan kelimeyle beraber ya bir önceki kelime ya da bir sonraki kelime o kelimeyle beraber secde et kelimesiyle beraber okunsa ne olur? Secde, tilavet secdesi kişiye vacip olur. Aynı bütün ayeti okumuş gibidir. Fis sahihi, sahih olan görüşe göre. Ayatü's secdeti, secde ayetleri. Ve ayatuha erba'a aşerete ayeten, on dört tane secde ayeti vardır. Evet.
Hangi surelerdedir? Fil A'rafi, Araf suresi, Ra'd suresi, Nahl suresi, İsra suresi, Meryem suresi, Hac suresi, Furkan suresi, Neml suresi, Secde suresi, Sad suresi, Hamim suresi, Necm suresi, İnşakkat diye başlayan o sure ve İkra diye başlayan Alak suresi, bunlarda secde ayeti vardır. Bu e, ayetleri okuduğumuz zaman secde yapmak vaciptir veyahut bu ayetleri duyduğumuz zaman secde yapmak kişiye nedir? Vacip olur. Evet, bir sonraki derste de inşallah fazla uzatmayalım. Ee, kimlerin üzerine bu secde vaciptir? Kimlerin üzerine secde vacip değildir ve hangi durumlarda secde vacip olur veya olmaz? Bu tip durumları işleyeceğiz inşallah. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.